Günaydın herkese. Aydın Nazilli Salı Pazarı'ndan, Aydoğdu Mahallesi'nden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün askılı petunyalarla başladım arkadaşlar. Şöyle Galatasaraylı var. Bu arada tüm Galatasaraylıları tebrik ederiz. 5. yıldızlarını aldılar. Hayırlısı olsun. Biz Beşiktaşlı olarak mahrumuz. Şöyle göstereyim efendim. Burada pembe beyazlısı var. Burada kırmızı, evet, Galatasaraylısı var, öyle diyeyim. Şöyle patos sarmaşığımız var. Verikartalı. Bunlar 300 arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Petunyamızın mor katmerlisi var. Şöyle pembe katmerlisi var arkadaşlar. Ruj şeyimiz var. 450. Sarı kızlarımız 150 arkadaşlar. Yakut kolyemiz 150. Tesbihimiz 150 arkadaşlar. Rujlarımız 450. Petunyalarımız 150 arkadaşlar. Şöyle getireyim. Bu da patos sarmaşığımız. Şu şekilde göstereyim efendim. Hızlı çekim yapıyorsunuz demişsiniz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim hepinize. Benim hayatım hızlı. Şöyle göstereyim efendim. Yaseminlerimiz, pardon hanım elimiz, yaseminimiz şu şekilde gösterelim. Burada full yaseminimiz var efendim. Yıldız yaseminimiz var. Bu da yıldız yasemin. Şu şekilde kokuludur. Papağan, lodos papağan gagası var. Şöyle göstereyim efendim. Şu şekilde. Çok yıllık bitkidir. Klementisimiz var. Klementisimiz şöyle bir adet kaldı. Çarkıfelek, pardon, sellikamız var. Şöyle göstereyim efendim. Manolya ağacımız var. Burada kartopu çit bitkilerimiz var. Mor salkımımız var arkadaşlar. Burada katmerli böyle fuşya gibi begomilimiz var. Çift renklimiz var. Japon güllerimiz var efendim. Şu şekilde gösterelim. Burada sıkaslarımız var yerli. Burada melisalarımız var. Ortancalarımız. Şekilde gösterelim efendim. Şöyle. Burada pepinomuz var. Meyve kavun gibi. Şeker hastalarının iyi geldiği söyleniyor. Fazla tadı yok meyvesinin. Burada yine bodur ve gomillerimiz var efendim. Şu şekilde. Güllerimiz iri açan şöyle kırmızı. Burada çarkıfelek pasifloramız var. Daha henüz açmışını göremedik. Geçen sene çok görmüştük. Bu sene göremedik hava şartlarından dolayı. Şöyle gösterelim. Burada limon çamımız var, ıhlamurumuz var, gavuramız var. Şöyle Türkiye'm 4 var, polyamımız var, pembemiz var arkadaşlar. Şu şekilde süs eriğimiz var. Çekirdeksiz sultaniyemiz var. Şurada gösterelim efendim. Melisalarımız var. Burada gardenyalarımız var arkadaşlar.
Şöyle. Burada Leyla'mız var. Kanayan kalp kızılay çiçeğimiz var. Grevillyalarımız var.
Örtündü ne kadardı?
Şöyle gösterelim efendim. Burada şöyle begonvillerimiz, mum çiçeklerimiz var efendim. Burada şöyle göstereyim ismini. Salon bitkisi, verigatalı. Şöyle 350. Buradakileri değişiyor arkadaşlar. 100 ile 200 arası burası değişiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Şunlar ne kadar?
Şöyle. Katmerli begonvilimiz var. Orkidelerimiz var efendim.
Hayırlı.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şöyle 5,5'luk saksıda. Şu şekilde gösterelim. Burada şirek kulağı da var. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir adet mevcut olması lazım. Ciğerlerimiz var. Şunlar da çok güzel. Kırmızı kırmızı açıyor şunun. Nerede şunun küçükleri. Ve şöyle. Muhteşem bir şey arkadaşlar. Dikeninden insan elleyemeyecek ama içinden çiçek açıyor. Çok güzel. Şunlar da özel tür arkadaşlar. Şöyle. Burada karı kızımız var.
Şundan var mı küçük?
Kalmamış ablacığım.
Bir dal koparıversene.
Perşembe. Maalesef efendim.
<laughs> Bir dal koparıversene.
Maalesef efendim.
Bu şekilde olmuyor.
Şöyle gösterelim efendim.
Gelir o haftaya gelir.
Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Şöyle gösterelim fidelerimiz. Burada
Bu şundan olan var mı küçük burada?
yok ablacığım. Onlar özel tür. Şöyle gösterelim. Burada karanfillerimiz. İri açan yerli karanfillerimiz. Renkler belli olmadığı için satılmıyor. İnşallah renkler belli olacak. Şöyle fesleğenlerimiz var arkadaşlar. Burada ipeklerimiz var. Rozetlerimiz var efendim. Burada begonvil, bodur begonvilin fuşyası, beyazı var. Difenbafyamız var. Şefloralı margaritalarımız, siyah zamiyemiz, yeşil zamiyemiz. Şöyle gösterelim efendim. Çok şükür yarabbim. Bunlar yeni yine cam güzellerimiz. Çınar begonya'nın büyük boyları arkadaşlar. Antaryum, barış çiçeklerimiz. Fambafyalarımız. Çeşme papatyası, bodrum papatyası. İnşallah çekim bittikten sonra kargoları başlayacağım arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
İzleyenler varsa tekrardan şey yapabilirler, bildirebilirler. İnşallah unutmam, herkesinkini tek tek yapmaya çalışacağım. Şöyle gösterelim. Kentyalarımız var. Şöyle levisyamız var. Bu sarısı var arkadaşlar. Burada ağaç minesi var. Şöyle gösterelim efendim. Burada 11 ay çiçeklerimiz, yeşim ağaçlarımız. Şöyle telgraf petunyalarımız var. Burada starliçelerimiz, Nazilli basması kufayelerimiz var. Starliçelerimiz, deve tabanımız, dua çiçeklerimiz var.
Benim bunu bir şeye koymama gerek yok ayrıca.
<coughs> Elhamdülillah. Burada kamelyalarımız var efendim. Dua çiçeklerimiz var. Şöyle göstereyim. Gardenyalarımız çok güzel kokulu. Şu an tomurcuklu.
Vardı, o da bitti.
Helleborus sormuşsunuz arkadaşlar. 250.
25.
Şöyle göstereyim efendim. Dua çiçeklerimiz.
25 lira diyor. Sağ ol abla.
Kauçuk üçlülerimiz var. Şöyle küstümlerimiz. Yaprak güzellerimiz efendim. Bu şekilde. Burada yıldızlarımız var. Şöyle dresene konfetyamız. Antaryumuz büyük boy var. Dua çiçeklerimiz var arkadaşlar. Küpelilerimiz var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun efendim.